Tüm bedenimin genç, dinç ve zinde olmasının nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Aldığım her nefesle Yaradan'ın yaşam nefesini bedenime çekerim. Aldığım her nefesle her gün ruh, beden, zihin dengemin sağlanması ve daha genç, dinç ve zinde olmanın mümkün, kolay ve güvenli olduğunu bilirim ve böyle yaşamaya izinliyim, layığım. Her bir hücreme Yaradan'ın yaşam nefesini daima çekerim ve ben muhteşem bir bedene ve ruha sahibim. Her günün bir mucize olduğunu bilerek, her yeni günün Yaradan'ın bana bir hediyesi olduğunu bilerek, her yeni günü daha mutlu, daha sağlıklı ve daha keyifli yaşamanın, olan ve olacak olanın her şeyin içindeki en yüksek bilgeliği görmenin nasıl bir his olduğunu bilirim. Ben zaten böyle yaşarım. Bu şekilde yaşamak benim en doğal hakkımdır. Bu bana Yaradan'ın bir hediyesidir. Evet, hepimizin tüm seviyelerine, hücrelerine ve D N A'sına, hayatımızın her alanında dışarıdan görülür ve hissedilir bir şekilde yüklüyorum. Lütfen evet deyin.